Bugün kız arkadaşımla bir çeşit Squid Game oynuyoruz. Kaybeden kazanana üç yüz altmış U C alıyor. En son abonemiz de bu arkadaşmış. Ben de ona U C alıyorum. Go deyince başlıyoruz. Başla. Haha, Buse geride kaldı. Hayır hayır hayır, iki saniye. Nasıl ölmedin?
<chuckles>
Hayır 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 hayır. Aha, öldü. <laughs> Nerede nerede nerede?
A! Of ya!
Başa döndü. Başa döndü arkadaşlar. Gözü yükseklerde olan çok fazla ilerleyemez ya. Yavaş yavaş, sakin sakin. Risk alacağım arkadaşlar.
<chuckles>
Risk al ya da almayacağım, vazgeçtim. Başa dönmek istemiyorum. Koş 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 koş. Hayır hayır. Ay, ölüyordum. Tamam tamam tamam, geçtim.
<gasps> <chuckles> Gelmedim, dur.
Ölmedin mi? Koş koş koş. Hayır, ölüyorum. Of, ölseydim başa dönecektik. Aha. Vallahi öldüm. Öldüm ya.
<laughs>
Abi başa döndük.
A!
Şaka gibi. Arkadaşlar galiba U C'yi kaybettik. Aha, öldü. <laughs> Lan ne gıcık bir oyun ya.
Çok zor bence.
Bence de çok zor. İsteyenler deneyebilir. Evet, kazanıyorum. Çok az kaldı. Yes. Tamam, bundan sonra kazandım arkadaşlar. Buse, U C'mi gönder Buse. Hadi bakalım.